Merhaba arkadaşlar. Size Pars'ın çok fazla tüy dökmeye başladığından bahsetmiştim. Bazı yorumlarda Pars'ı elektrikli süpürgeyle süpürmemi önermişlerdi. Ama Pars'ım elektrikli süpürgeden çok korktuğu için bu mümkün değildi. Köpek taraklarına baktım. Genelde köpek tarakları büyük ve çok kabarık ya da uzun tüylü köpekler içindi. Pars'ın tüyleri gördüğünüz üzere sık ve ince telli. Başka küçük köpekler için alternatif taraklara baktım. Uçlarında böyle metal metaldi. Pars'ın canı acır diye onları da almaktan vazgeçtim. Onun yerine şöyle bir kırgır aldım arkadaşlar. Pars'ın sırtında dökülmek üzere olan tüyleri bu kırgır sayesinde Pars'ın üzerinden topluyorum. Şimdi biraz size de göstereceğim nasıl yaptığımı. Bakın şöyle fırçaları var. Ama fırçaları asla sert değil. Hatta Pars'ın da hoşuna gidiyor fırçalanmak. Değil mi oğluşum? Bakın şimdi Pars'ı kırgırlayalım. O dökülen tüylerini haznesine topluyoruz. Bakın şimdi böyle. Yavaş yavaş. Yani tüy fırçası çok kalın olmasa dahi köpeğinize çok fazla sürmeyin. Yani canını acıtacak derecede yapmayın. Bakın. Pars'ın canı yansa ya da bunu sevmemiş olsa şu an asla bana izin vermezdi. Bakın arkadaşlar. Hatta tüyleri böyle kalkık kalkık oluyor. Yani fırçayla tarıyoruz. Çok hafif yapıyorum. Asla bastırmıyorum. Bakın şöyle. Aferin benim oğluşuma. Aferin benim oğluma. Aferin bir tane. Şimdi size göstermek amacıyla böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi kırgırımızın içindeki hazneyi açalım. Ve ne kadar tüy topladığını görelim. Tamam bir tanem. Hayır, ısırmak yok Pars. Plastik olduğu için onu yemek istiyor. Şuradan açılması gerekiyor ama. Nasıl açacağız Pars'ı bunu? Açtık bakalım. Parsi bir saniye oğlum. Plastik olduğu için yemek istiyor. Bakalım ne kadar tüyünü toplayabilmiş. Dur gösterelim. Bakın arkadaşlar. Bayağı bir tüyü toplayabilmişiz. Bak kırgırlamaya devam ederim bak. Ben çözümü böyle buldum arkadaşlar. Günde bir iki kere Pars'ı kırgırlıyorum. Yani şu kırgıra yedi buçuk T L'ye aldım. Eğer aklında bulunan varsa bence gayet yapabilir. Ben öneririm. Bakın tüylerini aldım. Bayağı bir şey oldu. Tüyüsü azaldı. Ama tabii kırgırımızı yemiyoruz. Bir tanem. A, kırdım Pars kırgırı.
Bu çocukta şöyle bir durum var arkadaşlar. Plastik olan her şeyi yemek istiyor ama her şey. Yapma, bu senin tüy toplama makinen. Duydun mu beni? Of, ne atladı be maşallah. Hey hey hey. Kırgırlanmayı sevmediğinden değil arkadaşlar da plastik ya, parçalamak istiyor. Bırak bir tane. Ayıp ediyorsun Pars. Tekerleğini koparttım Vosvos'un. Dur. Hayır dedim. Hayır dedim Pars, hayır.